Ben yine bir vlog başladım. Umarım sonuna getiririm. Ve şimdi eldivenimi aldım. Şu an ondan çıkacağım. Kızlarla şeye gideceğiz. Adalar tarafına oturmaya. Şu anda bir anda vloga başladım. Kızlarla Adalar ya da Kolezyum'a gideceğiz. Naz bize önderlik ediyor. Ya bakın kulaklar çok tatlı. Yani en tatlı şeyi. Yoksa eldivenimi takayım bir dakika. Bir dakika eldivenimi takayım yoksa elim üşüyecek. Kızları da çekeyim. Bakın. İki tane Naz'la gidiyoruz bu arada.
Sen aramıza Aa, dur bir dakika ne istiyorum
Dilek tutalım. Ben de dilek tutmak istiyorum. Ben, beni de ortanıza alın. Geldim. Nazların ortasına geçtim ben. Ne dilesem ki? Diledim. Diledim.
Ya da sizin aranızda geç böyle ya, oturayım da oturayım.
İpek, İpek burası tam fotoğraf çekmelikmiş. Resminizi çekeyim mi?
Ay evet, İpek çok güzel oturuyor.
Evet. Aa, aslında burada çok güzel fotoğraf çekilirmiş.
O da bana, o da bana yazmamak için WhatsApp'tan şey, WhatsApp images'den.
Şimdi aslında burada çok güzel fotoğraf çekilmiş şu çiçeğin yanında. Fotoğraf çekelim mi hemen iki dakika? Şeyin orada.
Hadi evet, çek çek.
Küçük bir fit çek. <laughs> Hiçbir çıkmasa bile. Öyle. Neyse. Hemen bir fotoğraf çekelim mi? Hadi çekinelim.
Slay.
Bayağı fotoğraf çektim. Çok mutluyum. Daha güne başlamadık ama ben yine bayağı fotoğraf çekindim. Gerçi bugün hediye falan almaya gittik arkadaşlar. Ben o zaman neden video çekmedim ya? Şu an üzüldüm. Şu an üzüldüm işte.
Çalabilen var mı?
Ben sık çalabiliyorum. Uzun süreçler ardından karşıya geçebildik.
Geçtik.
Evet. Bu arada hani gram çıkmıyorum şu an. Sadece atkım çıkıyor yani. Etraf o kadar boş ki. Böyle bir boşluk yok yani. İley mutsuz. Çünkü İley başka yerlere gitmek istiyordu. Ama yine aynı yere geldik. İşte bir kombin göstereyim.
Ne yazdırdığını okuyacağım.
Çok beğenmiştim bugün. Çikolata yemeye geldik.
Benim hemen yemeğe geldim.
O yüzden mutluyum.
He?
Ben senin ilk defa videondayım değil mi?
Evet. Çünkü ben adam akıllı hiç çekmedim biliyor musun? Buraya geldiğimden beri. Sıfır yani şakasız. Öyle.
Şey.
Aa şu ben şunun fotoğrafını çekeyim. Çok güzel çıkıyor. Niye bakmaktan vazgeçtim ve etrafı çekiyorum. Ben burada resmini çekeyim. Çok güzel gözüküyor. Şu an çok beğendim lambayı. Lambaya da aşık olmazsın bir Yurdagül. Nasıl? Evet, çikolata yiyeceğiz. Orası kesin. Ama ne olacağı belli değil.
O niye hep sufle beni bu kadar caz cezbediyor ya?
Hayır sufle mi? Çikolatalı başka bir şey ye.
Başka ne?
Sonra direkt bana dönüp dedi ki ben senin de e, gözüne, kaşına, saçına baktım, seni beğendim falan dedi.
Kızların tatlısı gelecek birazdan. Şu an İpek dedikodu anlatıyor.
Sevgilisi.
Patili şaka yapıyorsunuz.
Benim de zevkim çok iyi oldu.
Bu
Prenses Bubblegum'a dönüştü.
O benim.
<laughs> Acaba ya.
<laughs> Bilmem ki daha oturalım bence. Doktor Caddesi.
Orada nere?
Yürüyelim mi? Şey mağazaları mı gezelim diyorsun?
Ha, mağaza gözüme. Olabilir.
Çok mağaza gezmek havamda değilim.
Benim hiç eve gelesim yok ya.
Benim de beklesim yok ama. Ama benim zevkim olmadığına karar verdim karamelli pastanın.
İyi ki geldi ama ilk ben bitirdim.
Ve en son İleyinki mi bitiyor? Sonradan üçüncü İleyinki bitti. Çünkü naz yedim. Tam olarak üç kat ruj sürdükten sonra evet kendimize geldik falan.
Asılmış gibi.
Çok tatlısınız. <gasps> Abi fotoğraf çekilmedik şaka gibi. Bayağıdır Instagram'a gönderi atmadım.
Naz oradan çek.
Evet sayfa. Bir şey yaptık ya çekmesin. Bir anda video çekmeyi unuttuğumu fark ettim. Biz aparta geri döndük seni. Gözüm bir şey olmuş göremedim. Bu arada yedim tatlıyı hiç sevemedim maalesef. Seçimlerim çok kötü genel olarak tatlı konusunda. Gittim karamelli pasta aldım. Beğenmedim. Benim zevkime uymuyormuş. Ben mutsuzum. Çünkü tercihlerim biraz kötü sanırım.
Eski nereye kadar gidiyor?
Bak şunlar. Hmm. Hangisi olsa?
Bunlar bandrol.
Şunu şöyle koyayım. Hangi çiçek olsa bilemedim. Tamam. Abi bunlar ne kadar oldu? Ne yazıyormuş? Bir şeyler yazıyormuş. Ha. Güzel şeyler yapıyorlar sanırım. Bantlarla. Aa şuna bak. Bunlar ne kadar?
Bir
Aa, ayna dönüyor. Gerçekten mi? Bana olmuyor. Geziyoruz. Ben yine vlog çekeyim dedim. Çek. Babam plak aldım. Ama yanlışlıkla onun haberi oldu. Çünkü anneme sormuştum. Ve öğrendi ne alacağımı. Tatsız. Ve kombinimi göstereyim dedim. Tık tık tık. Çünkü çok güzel gözüküyor. Bence gelmeliler. Çok hmm, çok güzel. Çok güzel şeyler. Tık tık tık. Tık tık. Çok, çok güzel şeyler var. Çok güzel.
Her şeyi çekmem gerekiyor. Ben direkt odaya geldim. Video çekmeye başladım. Gratis'ten aldıklarımı göstereceğim. Kızlar var şu an. İşte oyun oynuyor Naz'la Yaren. Sonra birazdan da yemek yapacağız işte.
Geldi kokuyor.
Çünkü çok açız ama deli gibi açım. Sosis ve peynir yiyeceğiz. Şimdi ayna aldım, bunu açacağım birazdan.
Gerçi sen, sana da gelmiş olması lazım.
Şu saç kremi.
Merhaba. Inspiration.
Klasik. Duştan sonra. Bir de kocaman şey aldım şöyle.
Göstermedim bile. Okay.
Bu arada ben jöleyle oynamayı çok seviyorum. Ve bu neden çıkmış? Bunun üstüne jelatin gibi bir şey var mı? Şimdi aynayı açacağız. Açamadım. E, tost makinesi sosis pişirip Nazlı'nın yanına çıkacağız.
Bir bak diğer herkes yirmi.
Diririm. Gerçekten olmuş.
Nicki'den sonraki en yüksek kişi on beş. Slayana. Ben de bu, bu kartın bu halini kullanıyorum bu arada.
Ha, normal ayna. Pıt pıtı da var, daha ne olsun.
Şu mu?
Buraya geldiğimizden beri iki buçuk ay falan geçti. Ve her gün ayna alacağız deyip hiçbir gün alamadık. Yani hiç alamadık. En sonunda aldım şükür.
Talent'larını yükseltiyorsun.
Şükür kavuşturana.
Talent gittikçe yükseliyor.
Normal ayna böyle. Ama durun şey gözükecek.
Oyna bunu her gün oyna.
Benim kuru...
İstediğin karakterleri daha çok, sevdiğin karakterleri daha çok oyna.
Bakın sistem. Çok güzel gözükmüyor mu benim sistem şaka gibi?
Ama hani mesela Haruka, Haruka bir ya. Aynen otuz, otuz kere oynayınca açılıyor zaten. otuz kere oynayıp açıyorsun. Haruka mesela bir ya.
Mutfağımız biraz küçük olduğu için ben burada video çekemeyeceğimi fark ettim.
Luka.
Bizim mutfak. Çok estetik ya. Şimdi zeytin.
Slayı gerçekten.
Bunun adı zeytin. Yok mu? Bunun adı yokmuş.
Bu senin mi?
Ve bu da benimki.
Tamam bana.
Adını ne tahmin edin?
Oğlum bu ne?
O kadar zor bir isim koydum ki. <laughs> Adı kedi. Çıp çıp çıp. Bunlar üç birlikte çok güzel yaşıyorlar.
Bir zeytini de göster.
Çok tatlı değiller mi? Hepsini Yaren ördü bu arada. Çok yetenekli bir. Şu an rastgele oda turuna başladım ben. Yukarıda da takılarım var. Sosislerin tipine bakar mısınız? Minik sosisler. Şurada domates peynir tabağımız. Ve şinitzelimiz var. Ve buna, ben bundan küçük bir tadına baktım. Oldu mu olmadı mı diye. <laughs> Küçük bir tadına baktım.
Küçük bir.
O sırada tümü gitti. Sadece küçük bir tadına baktım. Playlistimizi yukarı çıkaracağız kızların yanında. Yaren'le Naz burada soru çözüp oyun oynuyorlar. Merak etmeyin, sizi çekmiyorlar. <laughs> Naz Yaren'e P J S K'yı yükletmiş. İkisi birlikte oynuyorlar. Biz mesela Naz'la dışarı çıktık. Espark'tan alacaklarımızı aldık. Bunlar hala burada tam bu şekilde. Seni çekeyim mi?
Yapamıyorum.
Tam bu şekilde de hala duruyorlar yani bıraktığımız gibi.
Çünkü
Rujum çıktı, dişi kaldı. Tatsız şeyler.
ne alaka?
Neden çıkıyorsun ki yani? Bir sadece sos gömdüm diye mi çıkıyorsun gerçekten? Ben bu arada az önce buradan bir üç tane falan yedim.
Kana.
Ve kızlar bana dedi yeme. Süzme peynir de peynirdir, tamam mı? Ayrımcılık yapmıyorum. Ben seviyorum.
Evet.
Yiyeceklerime bakalım. Bakın burada çekirdek var. Ben bunu bizim okuldaki kızlara götürecektim ama sonra unuttum. Daha doğrusu unutmadım ama çantam çok küçük olduğu için dedim ben bunu niye taşıyayım? Taşıyamam. O yüzden başka birini götüreceğim. Yiyecek masası. Ha, videoda mıyız? <laughs> Ne oldu?
Biliyor musunuz? Şu an Zeynep'in yemek eşyalarını aldık. Babaannesinin yaptığı yemekleri. Ve Zeynep arkamızda. Şu an Naz'la birlikte kaçıyoruz Zeynep'in <laughs> yemeklerini alıp.
Fıstıkları yemeye gidiyoruz.
Koş, koş Naz. Zeynep arkada bekliyoruz. Sadece yemeklerini alacağız. Zeynep de buradan geliyor. Bu ne kadar net çekiyor kameram ya. Şaka gibi ama ay. Evet, kocaman bir çantayla. İki kişi taşıyoruz bu arada. O kadar ağır ki.
Zeynep'in babaannesi Pingi teyzeye buradan tekrar selamlar.
Evet. Bu arada Zeynep çok arkada kaldı sanırım. Çekemiyorum, evet. Aramıza ağaç girdi. <laughs> Bir de çekeceğim derken.
Tamam, ben şimdi Miran'a gidiyorum.
Ay yoruldum. Az şurada mola verelim olur mu girişte? Ay.
Başardık.
Kolum koptu.
Yetiştin yetiştin.
Şimdi Naz Miran almaya gidecek bir de tekrar. Ben banyoya gireceğim için gidemiyorum. Ah yoruldum yeminle. Şimdi Zeynep geldi. Zeynep. Ay düşüyordum.
Islamic girl. Abbas girl.
Şekerpare varmış. Naz'a şekerpare varmış ya, bilmiyordum. Zeynep'in eşyalarını şuraya koyacağız. Ben yine hep aynı fitle. Gün tamamladık. Geliyor musun? Şekerpare varmış. Yiyecek misin?
Şekerpare, şekerpare yerim.
Gel yiyelim hızlıca. Zaten Miran her türlü minimum on dakika geç kalacak. Kızların yanına çıkacağız birazdan. Daha doğrusu şimdi fazla yiyecek getirdiler. Ve onları birlikte yiyeceğiz. Şimdi lip balm'ı sürelim. Çünkü oradaki masa o kadar dolu oluyor ki. Ve o kadar çok şey oluyor ki. <laughs> Nasıl, nasıl geçmeye çalışıyorum şu an arkadan. Nasıl ben çekmiyorum. Oy, ışık, ışık beni benden aldı. Beyaz ışığı aldı orada. Çok tatlı değil mi? Evet çok tatlı biliyorum. Bu arada ben saçımı boyamayı düşünüyorum. Siyaha. Daha doğrusu direkt kendi rengi. Çünkü yeşil artık sarımtırak oldu ve hiç güzel gelmiyor gözüme. Size kombinimi göstereyim. Yukarı çıkıyorum. Yukarıdan çok ses geliyor. Heyecanlıyım. Pıtı pıtı gidiyor. Bir de çekimi görünce kapıyı kapattılar. Geldim.
Biraz daha gelmeseydin daha seni parçalayacaktım.
Bakar mısınız şu masaya? Salata. Uzun zamandır salata yememiştim bu arada, şakasız. O kadar sağlıksız besleniyorum. Bu arada Naz gelmeyecek.
Ne? Neden?
Evet.
Ne olmuş?
Çatalları yıkamakla meşgul. Çok güzel gözükmüyor mu? Çok sağlıklı duruyor daha doğrusu bunların yanında.
Bu masadaki en sağlıklı.
Sağlıklı. Gerçi sarma da çok sağlıklı değil mi?
Cemile spor.
IPhone.
Spora gidiyorum. Bira içiyorum, gidiyorum.
Bakayım.
Akşam da gidiyorum bira içmeye.
<laughs> Olsun.
Gerçekten.
Bence gayet sağlıklısın.
Denge.
Olması gereken bu değil miydi?
Cemile önemli.
Naz'ın zeytini ve Zeynep buna şey almış. Piyano almış. Çünkü Naz piyano çalıyor ve zeytin de piyano çalmalı demiş. Bakın şu tatlılığa. Nim nim. Nim nim nim. Nim nim nim. Nim. Zeytin sizi çok seviyormuş. Porsuk kenarına yürüyeyim dedim. Şu tatlıya bakar mısınız? Etraf çok güzel.
Ben markete gidiyorum şimdi. Mandalina ve elma aldım ama Nutella alayım dedim. Evet. Çok sağlıklı besleniyorum. Yalnız yanlış olayım galiba. Neyse kaybol kaybol öğreneceğiz. Evet şu an bilmediğim yollardan gidiyorum. Ama çok güzel. Gerçekten o her aynı yere çıkıyor yani bir şekilde. Ben gidiyorum. Etraf çok sessiz. Bayağı sessiz etraf. Öyle böyle değil. Naz'la hediyeleşeceğiz. Ben aparta geldim bu arada çoktan. Naz'a hediyemi vereceğim. O da bana hediyesini verecek. Evet yılbaşını bekleyemedik. Çünkü biz buyuz. Arkadaşlar açamadım. Açtım. La, ay kupa mı aldın? <gasps> Bu ne? Naz bu ne?
Ben
Tatlılığına bakar mısınız? Oha şaka yapıyorsun.
kaşığı da var.
<gasps> Şaka yapıyorsun. Ama kaşıkmış ya bu.
Ama yine de kendi kaşığı.
Şaka yapıyorsun. Şunun tatlına bakar mısınız? Çok mutluyum. Naz bana çok güzel bir şey almış. Naz sana aldım beğendin mi? Şunun tatlılığına. Kardeşim. Bak ben Naz'a bunları aldım. Şu çok tatlıydı. Çok tatlı değil mi? Evet çok tatlı. Çünkü ben aldım. Şuna bakar mısınız? Çok güzeller. Şu an yeni kupamla yemeğimi yiyorum. Tıp tıp tıp. Çok tatlı ya.
Şirinlerin animasyonu.
Görüşürüz diyor.
Bu arada gerçek hayat.
Görüşürüz.